Merhaba arkadaşlar. E-okula kopyala yapıştır yöntemiyle kısa sürede gelişim raporlarını nasıl girdiğimizi hemen anlatayım. Ama öncelikle bunu niçin yaptığımızı tekrardan hatırlatayım. 2 sene öncesine kadar izin verilen kopyala yapıştır işlemi bizim için büyük kolaylık. Çünkü 2012 program kitabındaki kazanım ve göstergeleri oradan tek tek buraya yazmak çok büyük vakit kaybı. Ayrıca biz orada bulunan ifadeleri öğrencilerimizin yeterlilik düzeyine göre yapabiliyor, gelişimi devam ediyor, bireysel ilgiye ve cesaretlendirmeye ihtiyaç duyuyor şeklinde değiştirerek yazıyoruz. Bu ifadeleri 10 dakikalık süre engeline takılmamak için öncelikle Word'e yazıyoruz. Ardından da e-okula kopyalayıp yapıştırıyoruz. Tamamen bu amaç ve bu niyetle yapılan bir işlem kopyala yapıştır işlemi. Yoksa bu öğrencinin bilgilerini alıp bu öğrenciye, bu öğrencinin bilgilerini alıp bu öğrenciye kopyalamıyoruz. Şimdi bu işlemi nasıl yaptığımı size hemen kısaca anlatayım. Bakın benim sağ tuşum aktif. Şunu da size göstereyim. Yaptığınız değişiklikleri kaydetmeyi unutmayınız. Bir dakikalık süreniz kalmıştır diye. Bakın burada böyle bir uyarı veriyor. Biz işte bu süre engeline takılmamak için onları hemen kopyalıyoruz. Kopyala yapıştır işlemini nasıl yaptığımı hemen size kısaca göstereyim. Öncelikle Google'a Chrome Web mağazası yazıyoruz. Ve Chrome Web mağazasına tıklıyoruz. Mağazada arama yap çubuğunu arkadaşlar bakın sadece kopyala yapıştır ve sağ tıklama faresini etkinleştir. Bu yazıyı komple o mağazada arama yap çubuğuna yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi uzun uzun yazmayayım. Direkt hemen kopyalayayım. Alıyorum ben bunu buraya kopyalıyorum. Enter'a basıyorum. Right click enable. Bakın bu mavi mouse görselinin olduğu yazıya tıklayacaksınız. İlk çıkana. Chrome'dan kaldır diyor. Ben daha önce yüklediğim için ben de Chrome'dan kaldır diyor. Size Chrome'a ekleyecek. Sizin için kaldırayım ben bunu. Chrome'a ekleye tıklıyorum. Uzantı ekleyi seçiyorum. Ve şurada bakın puzzle görseli var ya, buraya geliyorum. Burada kopyala yapıştır ve sağ tıklama faresini etkinleştir yazısı var. Şuradaki şu gözün üzerindeki çizgiyi kaldıracağım tıklayarak. Ve şurada da mouse görseli var ya, demek ki right click enable'ın görselinin renksiz hali. Bunu tıklayıp bunu kırmızı hale getireceğim. Daha sonra da e-okula da bu şekilde öğrencilerimin bilgilerini gireceğim. Ben daha önce blog hesabıma örnek gelişim raporlarımı yazmıştım. Hemen alıyorum. Bakın sağ tuşla bunu buraya kopyalıyorum. Bu şekilde kopyala yapıştır işlemini yapmanız gerekiyor. Tekrardan göstereyim. Kopyala, yapıştır ve sağ tıklama faresini etkinleştir yazısını direkt alıyorsunuz. Ve Chrome Web mağazasındaki şuraya mağazada arama yap çubuğuna şuraya kopyalıyorsunuz ya da yazıyorsunuz. Benim